Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve ala Resulillah. Engelli, yani bir beden arızası olan birisiyle ilgilenen bir Müslüman nelere dikkat etmeli? Her şeyden önce Allahu Teala'nın kaderiyle yaşıyoruz. O engelli, ben sağlıklıyım. Dolayısıyla ben ona hizmet edersem bu Allah'ın razı olacağı bir iş olur. Bunu düşüneceğiz her şeyden evvel ve bunu bir ibadet mantığıyla, Allah'ın rızasını kazanmayı istediğimiz bir iş mantığıyla yapacağız. Bunu yaparken de o engelli insanın, Müslüman'ın çocuk olsun, büyük olsun, kim olursa olsun saygın bir hayat ve hayatın gereken ihtiyaçlarının teminini vazife bileceğiz. Onun ihtiyaçlarını temin ederken ona lazım değil diyeceğimiz bir şey olmayacak. Onun da temiz giyinmek, onun da öğrenmek, onun da yemek, onun da sohbet etmek, onun da gezmek gibi ihtiyaçlarını olacağını düşüneceğiz. O yerine getirmek istiyor olsa bile onun sorumluluklarını en hafife indirmeye çalışacağız. Normal hayatta da ibadette de ibadetleri yapabildiği kadar ondan yapmasını isteyeceğiz. Ve engelliye yapılan iyiliğin ne kadar sürekli olursa o kadar değerli olacağını hiç unutmayacağız. Ve engelli diye evlenmemek onun için düşünülemez. Evlenmesi mümkün, kaldırabiliyorsa dengi ve onu o şekilde kabul eden biriyle evlenmesine yardım etmek belki en önemli ihtiyaçlardan birisi ve asla unutmayacağız. Engelli de olsa bir insanın onuru var, mutluluğu var. Ona onurlu davranışlar, mutlu edecek davranışlar belki de yapılabilecek en büyük yardımdır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.